Aslıhan Karalar ve annesinin pozu çok konuşuldu. Kuruluş Osman dizisinde canlandırdığı Burçin Hatun karakteriyle şöhreti yakalayan Aslıhan Karalar ve annesinin pozu sosyal medyaya damga vurdu. Ünlü oyuncunun Instagram paylaşımını gören hayranları fotoğraf karşısında şaşkınlığını gizleyemedi. Sosyal medya hesabını aktif kullanan isimlerden biri olan Aslıhan Karalar son olarak annesiyle pozunu Mother's Daughter notuyla yayınladı. Karalar'ın annesinin genç görüntüsü ve güzelliği gündem oldu. 21 yaşındaki oyuncunun annesiyle pozuna hayranlarından annen olduğuna inanmak zor, Nuray Hanım ancak senin ablan olabilir yorumları yağdı. Ünlü oyuncuya bazı sosyal medya kullanıcıların fotoğrafta Photoshop olduğuna dair yorumlar yapması da dikkatlerden kaçmadı. Öte yandan Aslıhan Karalar geçtiğimiz haftalarda yeni yaşına giren annesi Nuray Karalar için sürpriz doğum günü düzenlemişti. Oyuncunun evinde yaptığı kutlamaya Işıl Reçber ve Ayşegül Günay gibi isimler katılmıştı. Nuray Karalar kendisi için hazırlanan doğum günü pastasını eşi Hakan Karalar, kızı Aslıhan ve oğlu Atahan Karalar'la kesmişti. Aslıhan Karalar pandemi döneminde formu nasıl koruduğunu açıklamıştı. Sağlıklı beslenmeye dikkat ettiğini söyleyen oyuncu ayrıca anti-gravity yogaya, hamak yogası başladım. Haftada 3 gün bu sporu yapıyorum diye konuşmuştu.